Arkadaşlar ATC'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir GTA 5 bölümüyle karşınızdayım. Allah, kuş geçti. Arkadaşlar kuşu görenler var ama çok güzel geçti la. Voley kuş. Arkadaşlar bu bölümde çok sevilen bir modumuzu oynayacağız arkadaşlar. Bu mod çok sevildi. Farklı farklı binaların içerisine girmiştik bildiğiniz gibi diğer videolarda ve gerçekten çok sevildi. Çok istediğiniz işte farklı binalara gir falan bina önerileri gelmişti arkadaşlar yorumlarda. Bugün o önerileri tabii ki de dikkate alacağım ve FIB yani namı diğer FBI binasına girmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İçine girip içinde neler var bakacağız. Eğer daha farklı böyle binalara girmemi istiyorsanız bunu yorumlara yazın. Hangi binalara girelim? Güzel güzel öneriler veriyorsunuz bana. Öneriler atıyorsunuz yorumlarda. Tabii ki de önerilerinizi bekliyorum. Daha hangi binalar var? Hangi binalara girelim arkadaşlar? Bunları tabii ki de sizden yorumlarda bekliyorum. Ve bu arada yazanlar var. Ya işte bilmiyor musun la binaların içinde bir şey yok. Manyak mısın arkadaşlar? Farklı bir şey çekiyoruz ya. Ya kardeşim farklı bir şey çekiyoruz. Herkes yarış çekiyor bütün kanallar. Farklı bir şey çekiyoruz diyoruz. Koskoca haritaya bak abi. Bu haritada illaki herhangi binalarda ki Life Invader binasına girdik ve inanılmaz bir binaydı. Allah gidiyor. Gidiyoruz. Bir şey vardı, hatta yoktu değildi yani, vardı. Bu arada ölümsüzlük. Polis ablamız da maşallah kafayı turuncu yapmış. Yemin ederim ginger gibi, ginger. Ondan dolayı bugün sizin dediğiniz FIB binasına doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle aha görüyorsunuz. Ah, al işte Los Santos'un hali görüyorsunuz. <laughs> Gidelim bakalım nasıl olacak. Farklı farklı binalara bugün girmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer dediğim gibi bina önerileriniz varsa bunu yorumlarda bekliyoruz. Haydi bakalım FIB binasına doğru gidelim. Bakalım. Bakalım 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 hangisiydi FIB binası şimdi. Bak şuna girdik. Maze Bank'a girmiştik. Şurada şu var. Bu büyük binalara bugün bir girmeye çalışalım arkadaşlar. Önce bir FIB binasına da gireceğiz. Hangisiydi? Aynen FIB binası burası arkadaşlar. IAA binası da var. Abi bunlara bir hepsine bir gireceğiz. Öncelikle bir şu Arcadius şeyden başlayalım. Bu arada abi İstanbul'da Palladium alışveriş merkezi var. AVM abi, onu bilenler bir yazsın yorumlara. Palladium gibi la Arcadius. La Arcadiusçular. Ne haber? Hop ben geldim havadan. Tanrı misafiri. Ne haber? Korktun mu kız? Kahveyi yere attın. Starbucks'tan mı geliyorsun? Şimdi aha bu da fotoğraf. Çek çek. Uçan polis çek. Polis de uçuyor vallahi. Evet. Haydi bakalım modumuza girelim ve ilk binamıza abi kütüphane gibi bir şey var yalnız. Abi çok güzel. Bu binanın ambiyansı falan çok hoş. AVM gibi, otel gibi. Girelim bakalım. Abi girdik. Girdik girdik bir saniye. Allah uçuyoruz, dur dur tamam tamam yürüyemiyoruz içinde. Her zaman olduğu gibi şöyle deniyoruz ama yürüyemiyormuşuz. Şimdi görüyoruz. Buralarda ne varmış abi? Kitap tarzı bir şeyler var. Okuyamıyoruz tam olarak. Piksel piksel. Buralarda. Evet şurada da bir şey var. Okuyabiliyor muyuz? Bir saniye, çok hızlı olduğu için bu arada kontrol etmekte zorluk çekebiliyorum kamerayı. Ne varmış abi? 3 rakam var değil mi üstünde? 3 var, 4 var, 2 var, 2 var abi. Farklı farklı şeyler var. Buralarda ne varmış bir bakalım. Oha!
Şeyler var la, albümler var. Ne albümü la bunlar? Kimin albümleri bunlar? Bir saniye, bir müzisyenin albümü galiba bunlar. Müzisyen. Şimdi şuradan bir girelim bakalım. Allah, girdik. Evet, boş çıktı. Aha, oralarda bir şey var gençler. Yok değil. Yukarılarda da bir şeyler var. Bir saniye. Buralarda evet, ikinci katındayız şu an binanın. AVM tarzı binanın. Abi burada herhangi bir olay yok. Burada herhangi bir olay yok. Burada ne var? Burada da şöyle notlar var. Okuyabiliyor mu? Okuyabiliyorsunuz mu gençler? Yorumlara bir yazın. Ne yazıyor? Okuyamıyoruz tabii ki de. Devam edelim bakalım. Oha. Olaya bak lan. Yuh, dur dur dur. Şurada yine bir olay var. Şurada aha, ablamız geçiyor buradan lan. Eteğe de girmiş. Hah, eteğe giymiş giriyor. Dışarıya bakın ne güzel lan, hoş. Şimdi şurada ne varmış abi? Herhangi bir hep aynı şeyleri yapmışlar genellikle. Aynı detayları kullanmışlar Rockstar Games. Tabii ki de Rockstar Games'in buradan böyle oyununu bir böyle keşfediyoruz arkadaşlar. İnceliyoruz. Şurada herhangi bir şey yok. Şu kapıdan dalalım bakalım. Yukarı doğru çıkalım. Daha da yukarı çıkıyoruz. Çünkü bu bina biliyorsunuz gidiyor da gidiyor. Evet. Aşağıda ne var la? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dur. Şuralarda bir olay olabilir abi. Evet. Burada inebiliyor muyuz? Yok, burada da inemiyoruz. Tamam tamam. Burada da inemiyormuşuz. Abi alana bak la. Arkadaşlar şu alana bakın. Manyak bir alan. Abi alana bak. Abi gel burada böyle geleceksin. Böyle camlar var etrafta falan. Buraya geleceksin arkadaşlarınla futbol oynayacaksın ya valla. İki kaleyi dizeceksin buraya. Çok güzel futbol oyunu. Böyle güzel oyun odası olur burası yemin ederim ha. Çok sağlam ya. Farklı farklı binalara girmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Abi çok güzel lan. Şuraya bakın. Abi oh koştur burada, saklambaç maklambaç oyna la arkadaşlarla gel. Yukarı çıkalım bakalım. Oha. Bu daha da gidiyor tabii ki de. Bu mübarek gidiyor da gidiyor. Yani bu bitmiyor. Bu nasıl bir şey bilmiyorum ben de. Yukarı doğru çıkalım. Evet, çatıya çıkıyoruz. Çatıya çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar herhangi bir olay yok. Böylelikle bu binayı keşfetmiş bulunmaktayız. Güzel bir bina. Hoş bir bina yani. Hasan Grid gibiyim yine her zaman olduğu gibi. Atla ablacığım atla. Polis ablamız da yemin ediyorum. Erkek gibi kollarına bak yemin ediyorum. Erkek erkek. Erkek doğacakmış da son anda kız olmuş, evet. Şuradan şuraya atlayalım abi. Diğer binamıza geçelim. Bu binaya daha önce girmiştik zaten. Büyük bir ihtimalle zaten hepsine komple girebilir miyiz bilmiyorum ama bu bölümde çok uzun sürmesin. Videolarımı da çok uzun yapmıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü artık YouTube'da böyle 20-30 dakikalık videoları kimse seyretmek istemiyor. 10-15 dakika olsun bizim olsun abicim, evet. Skolem ne? Skolenberg Sakso ne? Saks. Tövbe estağfurullah. Tamam. Girişi nerede bunun? Ana kapı nerede reis? Ana kapı nerede? Ana kapı. Evet, ana kapısı burada. Haydi bakalım daldım. Allah hızlı daldım bu sefer. Oha. Oha. Nothing is inside here. Nothing is yani. Şuralarda böyle bir şey var. Bir saniye, bu merdivenlerde yürüyebiliyor muyuz? Vallahi oluyor. Merdivenlerde yürüyebiliyoruz. Çünkü büyük ihtimalle dışarıda ondan değil mi? Aynen. Dışarıda olduğu için. Herhangi bir olay bu binada da yokmuş abi anlayabildiğim kadarıyla. Yine de sizlere tabii ki de göstermek istiyorum. Merakta kalmayın arkadaşlar.
Şöyle bir tekrardan içinde böyle bir tur atalım. Evet. Diğer bina daha güzeldi abi. Hele hele o da dehşetti yani. Yine tabii en üst katına kadar çıkıyoruz. Herhangi bir olay bulunmamakta. Şöyle paneller var. Oha ne yapıyorsun? Lan bizi mi gözetliyorsun la? Biri bizi gözetliyor. Vallahi billahi. Evet, böylelikle bu binamıza da girmiş olduk. Burada da herhangi bir şey yok. Bu bölümde bu binalarımıza gireceğiz. Bakalım abi, diğer bölümlerde de artık güzel fikirleri bekliyorum. Daha hangi binalar var? Siz zaten Los Santos'un kurdusunuz. Sizinle kapışamam yani. Şimdi de Union Depository. Abla diyor abi, sigara içen abi. Bir saniye. Allah uçuyor sigara içen abi. Büyüsü tuttu. Büyü mü yaptı bize, ne yaptı? La belamı çektin bize, ne yaptın? Dur. Allah uçuyorsa duramıyoruz. Neyse. Biz en iyisi durmayalım. Union Depository nerede diye soracaktım da neyse. Evet, girelim abi. Union Depository, demin buraya girmemiştik değil mi lan? Sanki aynı desende şeyler. Evet, girdik. Allah, Union Depository de yuh kütüphane gibi bir şey var arkadaşlar. Şu detaylar deminki binada da vardı. Şöyle yere falan bakınca görünüyor mu abi bir şey? Baksana da farklı yapmışlar. Şuradan bir dalalım. Oha! Merdivenlere bak lan, dümdüz. Yuh, merdivenlerde yürüyebiliyoruz mu? Bir saniye. Abi niye bu böyle oldu la? Demolition açık galiba. Neyse. Yürüyemiyoruz hiçbir şekilde. Bir girelim şuraya. Oha, binaya bak. <laughs> Merdivenlere bak lan. Öyle bir yere gidiyor ki duvara gidiyor. Yani bunlar nasıl merdiven oğlum? Adam buradan gelecek, buradan duvara toslayacak böyle yani. Oha buraya. Oha, Illuminati'nin binası la galiba bura. Farklı bir şey yapmışlar. Evet, herhangi bir olay bu binada da yok. En heyecanlı binaya zaten FIB binasına geleceğiz az sonra. Sizin önerinizdi arkadaşlar. FIB binasına zaten geleceğiz. Oğlum biz demin bu binaya mı girmiştik ya? Yok ya, bu değildi değil mi? Yok yok, bu değildi. Bir saniye, burada çalışıyor mu biri? Yok, kimse çalışmıyor. Tamam. Aşağı doğru inelim şimdi. Şimdi de bu binamıza geleceğiz arkadaşlar. Şöyle abimize, ablalarımıza. Oh, manita tavlıyorsun değil mi? Bak abi, içeceğim ayağına. Şimdi Ground and Pound. Girdik abi. Ground and Pound. Ground and Pound da hayvan gibi, yemin ediyorum. Çok büyükmüş lan. Oha, içeriye bakın. İçeriye bakın. Abi deminki bina değil değil mi bu? Abi yok ama oo, bu da güzelmiş la. Arkadaşlar daha detay yapsalarmış çok güzel binalar aslında ya. Harbiden çok sağlam binalar yapmışlar yani. Yapmamışlar değil kesinlikle. Güzel binalar. Şuraya bak, çok böyle insan rahatlıyor abi. Böyle geleceksin, oturacaksın. Çekirdeğini alacaksın. Kolanı da alacaksın yanına. Çıtlayacaksın, burada duracaksın. Böyle burayı seyredeceksin. Böyle çıtlayıp kolanı içeceksin. <laughs> Burayı seyredeceksin. Çok farklı bir şey ya. Baksana böyle havadan falan bakıyorsun. Böyle şey gibi. Şirket gibi arkadaşlar. Şirket zaten büyük bir ihtimalle IAA binası. Bilenleriniz bir yazsın yorumlarda. IAA binasını bilenler var mı bilmiyorum. Vardır kesin.
Neymiş İAA binası ya, baksana şuradan çıkıyorsun, evet herhangi bir şey yok. FIB binasına geçelim artık. Sadede gel. ATC evet. FIB in the house. FIB binasından daha fazla şey bekliyorum arkadaşlar. Umarım bu beklediğimiz olay bizi üzmez. Bakacağız artık. Bakacağız artık. Şöyle abimiz de burada, polis abilerimiz. Sivil polisler sigara içiyorlar. Etrafa kötü şey oluyor. Evet, Union Depository. Dur la, bura değildi. Bura mıydı? Oğlum biz binaları karıştırmadık değil mi? FIB'ye girmedik daha. Dur, FIB burası değil mi? Bir saniye. FIB bura değil mi? Yanlış yere. Yok lan, FIB bura. Pardon, buraya girmiştik zaten. FIB'ye gireceğiz evet. Polis abilerimiz burada. Şimdi. Girişimizi yaptık. FIB'deyiz. Allah. Aa, FIB'de çok... Oha. Oha. Oğlum demin ki bina. La burası FIB'miş zaten. Arkadaşlar herhangi bir şey çıkmadı la. Daha fazla şey bekliyordum. Görevlerde falan yok muydu FIB binası ya? Görevlerde falan da vardı sanki FIB binası. Neden böyle oldu bilmiyorum. Herhangi bir şey çıkmadı FIB binasında. Bakalım bir tekrar da bir şöyle etrafa. Başka bir FIB. Aa, bir tane daha FIB binası vardı arkadaşlar. Doğru. Doğru doğru. Görev geçiyordu orada hatta. Oha! Asansöre bak lan. Bir saniye. Asansörü görüyor musunuz? Yo, asansörde durabiliyor muyum? Abi duramıyorum. Asansörde dursaydım çok güzel olur. Bak, aşağı iniyor şu an. İlk defa GTA'da asansör görüyorsunuz arkadaşlar. Ben ilk defa görüyorum. Asansör gören ilk insan, <laughs> yemin ediyorum. Vallahi billahi. Yok abi, burada herhangi bir şey çıkmadı ya. Herhangi bir şey çıkmadı gökdelenlerden. Bir tane daha FIB binası vardı arkadaşlar. Siz galiba o FIB binasını da görmek istersiniz. Büyük bir ihtimalle. Dur lan bir de şu uçağa bakalım bir dur. Uçağın bir de içine girelim. Bakalım yolcular molcular nerede? Bir bakmak istiyorum. Oha, yetişemiyoruz lan uçağa. Uçak bayağı hızlı. O FIB binasına da girebiliriz ama bu bölümde değil. Çok uzun olur yoksa bu bölüm. Oha, geldik. Yuh. Gel gel. Oha. İçindeyiz şu an, hiçbir şey yok. Yok oldu uçak. Evet, içine girdiğimiz uçak yok oluyor zaten. Yapacak bir şey yok diyoruz. Atlayamıyoruz da. Ne oluyor lan? Oha, uçağın üstünde miyim şu an? Havada yürüyorum lan. Polis abla. <laughs> Havada yürüyor. Havada yürüyor resmen. Yok lan, aşağı düşüyormuşuz ama çok garip düşüyor. Bu nasıl bir aşağı düşme şekli ya? Dur bari suya düşelim de ölmeyelim dur. Oha! Gemi şey olmuş lan, ters takla atmış gemi. Böyle işte abi. Böyle hop. Oha! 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 Duramıyoruz. Tamam, duramıyormuşuz. Duramıyormuşuz. O yüzden böyle bitireceğiz bölümü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyoruz. Şöyle köprünün başından uçak manzarasıyla sizlere hoşça kalın diyelim. Bölümleri çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi çok uzun olursa sıkar çünkü. Diğer FIB binasından bahsediyorsunuz galiba. Onu da yaparız. Siz yeter ki isteyin, yorumlara yazın. Başka hangi binalara girelim?
Bakacağız artık ama yerlerini de söylemeniz lazım tam olarak haritada nerede. Ya da ben bulurum, siz isimlerini söyleyin de arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olmayı unutmasınlar. Videolarımızı beğenerek kanalımıza destek olun. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin ve Facebook sayfamızı videonun açıklama kısmından beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Öyle öğretmedi yine.
والباقادرون بالماجون في البقيدي والباري والله بالله والوالي الأسماء والباسط بالله والآفر والكافرون. Hadi bakalım. Açıyoruz.
Hadi bakalım.
Arapça açtık bu sefer hadi.
Hadi.
Arapça. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.